Sayın Barut.
E Y T mağdurlarının bir kez daha aldatıldığına dikkat çeken C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda söz alarak teklifin getirdiği mağduriyeti ayrıntılarıyla paylaşarak iktidarı eleştirdi.
Emeklilikte yaşa takılanları ilgilendiren düzenlemeye göre sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigorta girişi olanlar yaş dışındaki şartları karşılayarak emekli olabilecek. Ancak kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve beş bin prim gün sayısı üzerinden emeklilik hesabı yapanlar kademeli prim gün sayısı şoku yaşıyor. Örneğin dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen birde iş girişi olan S S K'lı kadın çalışanın emekli olması için prim gün sayısı beş bin, yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda işe girmiş S S K'lı bir kadının emekli olabilmesi için gerekli olan prim günü sayısı beş bin dokuz yüz yetmiş beş olarak görünüyor. beş bin prim gün sayısı üzerinden emeklilik planları yapanları kademeli prim gün sayısı çarpıyor. Kademeli prim şartının kaldırılmasını istiyoruz.